Hristiyan ülkeler refah içindeyken, ileri durumdayken Müslüman ülkeler neden acaba geri kalmışlardır?
Niye geri kalmışlardır? İslam'ı tam yaşamadıklarından geri kalmışlardır. İslam asr-ı saadetteki haliyle yaşansa şu anda dünyada efendim İslam ülkelerinde hiçbir gerilik olmaz. Ha, nerede kaldı ki? E, Emeviler döneminden, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılara gelelim. Hep bu noktaların çoğunda bin dört yüz senelik, İslam geleli bin dört yüz küsur sene olmuştur. Bu bin dört yüz senenin gerilemesi şurada iki yüz seneliktir. Yani on dört asıra iki asır damgasını mı vuracak? Yoksa on iki asır mı damgasını vuracak? on iki asırdaki ilerleme dünyanın önündeyken Avrupa bile hamamına kadar, taharetine kadar, temizliğine kadar, efendim saatine kadar her şeyi İslam ümmetinden e, öğrenmişken
Son iki yüz yıla bak.
tıbbı, doktoru son iki yüz yıldaki gerilemeye bakıp da o peki onun sırrı nedir? Ha, sarık çıktı, fes geldi, çalvar çıktı, pantol geldi, çarşaf çıktı, şu geldi vesaire vesaire. O zaman Abdülmecid Sultan, Şeyhülislam Sultan'a ne dedi? Bugün Avrupa'dan kıyafet alıyorsun ama yarın din gelecek dedi. Ve dediği gibi de geldi. Ve hadis-i şerifte مَازِلْتُ mütemessikîne bi sünneti muntasirîne alâ aduvikum. Sünnetime sarıldığınız sürece düşmanınıza galip geleceksiniz. Feyda haractum alâ sünnetimden çıktığınız zaman sellatallahu aleykum men yukhîfukum. Allah sizin başınıza sizi korkutanları musallat edecek. Felâ yunzi'ul havfu min kulûbikum hattâ te'udû ilâ sünneti. Siz benim sünnetime dönmediğiniz sürece korku kalbinizden çıkarılmayacak. Ve nusurtu bir ruh mesirete şehr. Bana öyle bir haslet verildi ki adımı duyan bir aylık yoldan düşman titremeye başlar. Bu benim ümmetime de verildi buyuruyor. Evvelkiler öyleydi ecdadımız. Ki Osmanlı ecdadımız daha çok yakında. Bu şeyi, hünerleri gösterdiler. Ama son bir iki yüz senedir olan efendim iki yüz iki yüz elli neyse gerileme dönemini baz alırsak bu asla İslam'ın e, geriliği değildir.
Evet.
İslam'ı yaşamamanın geriliğidir. E gavurlar hiç Müslüman değil onlar ama Allah Teala sebepler alemindeyiz. Çalışana veriyor. Onlar çalışmışlar, gayret etmişler. Efendim Müslümanların gafletinden fırsat bilmişler, istifade etmişler. Bize o eski yazıyı yasak edin, eski kitapları yakın yıkın diyerekten yaktırmışlar. Ama kendileri gemilerle bu kitapları Avrupa'ya sızdırmışlar. E şu anda niçin bütün Avrupa'nın, Amerika'nın kütüphanelerinde e, yazma eserleri orada buluyoruz? Berlin'de, Londra'da.
Evet.
Lazım değildi de onların orada ne işi vardı o kadar paralar vererek oralara götürüldüler.
Ne işi var? Evet.
Ha çalmıştırlar, intihal yapmıştırlar. Ondan sonra da onu açıklamamıştırlar. Biz bulduk diye yutturmuşturlar. Ama şimdi biz yazmalarına aslına rücu etsek o e, hünerlerin efendim e, hep Müslümanlarda oldu. Haritalarına kadar.
Bütün Emeviler döneminden beri kendileri dünyayı e, dümdüz gösterirken e, İslam alimlerin yuvarlak olduğunu tespit etmişlerdir. Onlar duruyor zannederken İslam alimleri yüzdüğünü e, tespit etmişlerdir.
Amerika, keş, Amerika'yı keşfettik demeden evvel biz de İbn Sina'lar haritalarını çıkarmışlardır yani.
E, haritalarını çıkartmışlardır. Yani e, hal böyle olunca bunu böyle anlayan da yanlış anlayış vardır. Hele bir de İslam bizi geri bırakıyor düşüncesi kafirliktir. İslam bizi geri bırakmamıştır. İslam'ı yaşamamak ve sünneti terk etmek maalesef bizi geri bırakmıştır. Şu anda yine sünnet-i seniyeye tam ittiba üzere karar versin bir millet, dünyaya hakim olacak güce Allah onu yükselteceğini vaat etmiştir.
Evet.
Yani vaadallahu lezine amenu minkum ve amilussalihat. Bu ayettir. İman edip ameli salih isteyenlere söz veriyorum diyor. Sen iki şartı ihlal ediyorsun veya birini ihlal ediyorsun. Ondan sonra peşindeki müjdeye niye nail olmadığın diye itiraz ediyorsun. Nur suresinin ayetidir. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Ondan da, onlardan evvelkilere verdiğim halifeliği, hakimiyeti onlara da vereceğim. Yemin ediyor Allah. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ. Onlar için seçip beğenip verdiği, hazırladığı dini İslam'ı efendim, yaşama imkanı vereceğim onlara. Dünyanın her yerinde İslam serbest edeceğim. Niye şu anda serbest değil? Kendi ocağımızda. وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. Korkularını güvenceye çevireceğim. İki şart, üç meşrut. Yani iki şartı yerine getirin, üç mükafatı hak eden. Yani. Bunu hak edenler görüldü ortada. Kazandılar. Sonra iman ameli salihteki gevşeklik nedeniyle bugün bu hallere düşürüldü. Allah-u Teala halimizi ıslah eylesin. Ne diyelim? Sünnete döndürsün, ehli sünnete döndürsün de Rabbim bize yeniden eski izzetimizi, devletimizi e, iade eylesin. Abi.
Amin hocam.